Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir tarifim var. Fırında kremalı patates yapacağım. 5-6 adet orta boy patatesimi soyup yıkadıktan sonra yuvarlak yuvarlak ince bir şekilde doğradım ve fırın kabıma aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Tuzumu ilave ediyorum ve karabiberim var. Onu da koyduktan sonra güzel bir şekilde karıştıracağım ki tuzum, karabiberim ve sıvı yağ her yerine işlesin diye. Karıştırıp patateslerimi düzelttikten sonra bir paket sıvı kremayı her yerine eşit olacak şekilde üzerine yayacağım. Bakın her yerine sürmeye çalışıyorum. Bu şekilde. Ve çok az karıştıracağım. Bütün patateslerime krema gelsin istiyorum. Bu haliyle fırına vereceğim. 200 derece ısıtmış olduğum fırına vereceğim ve üzerinde böyle hafif kızarıklıklar olana kadar pişireceğim. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, gönderilerimi beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.